Bunlar matematik hesaplarla izah edilemez. Bunlar ilahi hesaplardır. Bu böyledir. Tecrübeyle sabittir. Vallahi böyledir. Vallahi böyledir. Siz Allah yolunda hareket ederseniz Allah-u Teala Hazretleri sizi mahrum bırakmaz. Bizim bir arkadaşımız anlatıyor. Askerlikte diyor yedek subay bitti. Okul bitti, kura çekeceğiz. Salondayız böyle. Kuyruk olduk. Torba orada, masa orada, albaylar oturmuş. Yazıcılar kenarda. Kurayı çekiyor. Şahsın ismi ve kura yeri yazılıyor. İşte orayı çekmiş oluyor yedek subaylar. Bu da mecburmuş Ankara'da şey yapma. İhtiyacı varmış, Ankara'yı istiyormuş. Başlamış dua etme. Fatiha, İhlas, Ayetel Kürsü vesaire bildiği sureleri bıdır bıdır okumaya başlamış. Kendinin heyecanlı, yanakları kızarmış. Şeyin, Kur'an'ın heyecanı içine düşmüş, yüreği yanmaya başlamış. Farkında değil durumdan. Meğer albaylar şeyden, masadan böyle görmüşler onun dudağının kıpırdadığını filan. Albay kalkmış, alaylı alaylı yanına gelmiş. Ne yapıyorsun demiş. Şu afallamış. Anlayamadım efendim. Ne o demiş. Dudakların kıpır kıpır. Ne yapıyorsun? Ha. Dua ediyorum efendim demiş. Salonda bir gülme. Ha ha ha. Kah kah kah. Kih kih kih. Herkes gülmüş yani. Yüksek tahsilli bir insan. Yedek subay oluyor. O zaman sadece yüksek tahsiller yedek subay olabiliyordu. Yedek subay oluyor. Hala dinle ilişkisi var. Hala dua ile meşgul oluyor. İşi Allah'a kalmış. Sanki başka insanların işi başka bir şeye kalmış. O, o adamın işi Allah'a kalmış diyen insanın işi başkasının elinde mi? Gülüşmüşler. Ben de diyor kızdım diyor. Kızdım diyor. Dedim ki ya Rabbi, bunlar bana güldüler. Sen bana benim istediğimi ver. Ha bir de şey yapmış albay. Demiş ki e, neresi için dua ettim bakalım demiş. Efendim Ankara'yı istiyorum demiş. Bir kahkaha daha salonda. Ha ha ha. Kahkaha kah kih kih kih. Efendim. Kızdım diyor. İçimden demiş ki ya Rabbi, ben bunlara nereye istediğimi de söyledim. Bunlar da bana güldüler. Benim alay ettiler. Maskaraya aldılar. Sen beni mahcup etme ya Rabbi demiş. Torbanın başına gittim diyor. Yüreğim küt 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 atıyor diyor. Besmele'yi çektim. Torbanın içine elimi soktum diyor. Çıkarttım. Ankara Genelkurmay Başkanlığı. Bilmem ne hareket dairesinde yedek subaylık. Al demiş komutanım demiş. Kağıdı uzatmış. Allah kendisine tevekkül edenleri yalnız bırakmaz demiş.